Kardeşim hoş geldin. Canımın içi, nasılsın? Gel bakalım. Gel bakalım şu meşhur olanı bir. Antalya'nın en güzel köftecisi, en güzel piyazcısı diyoruz. Kendimizi övmüyoruz, malzememizi övüyoruz. Bak, fasulyeyi koyduk. Fasulyemizi koyduk. Yumurtamızı doğruyoruz arkadaşlar. Evet. Ha, bak tazecik. Şimdi geldi Atayname'nin şurubuna. Döküyorum abi. Azmış dökmüş değil. Ha, bak. Bak iddia ediyorum Antalya'da en iyisi benim abi. Ha! Bütün piyazcılara selam olsun. Bu piyazı yiyeceğiz. Antalya'mızı meşhur edeceğiz. Ha! Bak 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 dur. Limonu da sıkan bir. Limonu yoğmuş demesinler. Güzel yorumlarımıza Antalya'ya şöyle efendim madem ki öyle şöyle yağını akıttıracağız. Bu yağ zeytinyağı, analık yağı, analık arkamızda olduğu sürece Murat abi Atayname arkamızda olduğu batmayız abi. Bol vererek batmanı görmedik abim. Hadi yiyelim. Hadi bakalım.
Antalya'da en sevdiğim şeylerden bir tanesi Antalya usulü piyaz. Şiş köfteciler de var, çok lezzetli ama piyaz bence Antalya'nın en önde gelen lezzeti benim damak tadıma göre. Şimdi e, içine bol zeytinyağı, bol tahin sosu, fasulye, domates, e, isterseniz soğan da ekleyebiliyor. Ama burada normalde domatesli gelmiş. Şöyle. Sizce soğanlı mı olur, soğansız mı olur piyaz? Onu da aşağı yazarsanız sevinirim. Sirkenin tadı, tahinin yağı, zeytinyağı, fasulye, yumurtanın tadı. Ya çok güzel bir yemek haline geliyor bu. Çok başarılı. Çok güzel. Ve bugün beş kez tahin yiyeceğim için çok mutluyum. Daha doğrusu beş kez piyaz yiyeceğim için çok mutluyum. Şöyle ekmeği bana bana. Bir kere acayip sağlıklı bir şey. Tam yüksek kalorili ama tahin çok sağlıklı bir şey. Mideye muazzam faydaları var. Protein var. Fasulyeden gelen. Yumurtada protein var. Bir de Cihat abinin hoş sohbeti var burada.
Ustanın elinden yiyoruz efendim. Neden bu kadar güzel derseniz el emeği var. Kaliteli mamul var. Bildiğimiz dallar bizden kalır.
Ben sana söyleyeyim senin özelini, standart malzemen var.
Hah.
Her geldiğimde aynı lezzeti buluyorum.
Standart malzeme. Evet.
Reçete aynı, değişmiyor. Dolayısıyla
Değişmiyor. Murat abiyi değiştiremem. Murat abimin yanındayım bir.
evet.
Analığı da değiştiremem.
Evet.
E fasulye de Konya'da.
<laughs> O da değişmiyor.
Mal dediğin gibi değişmiyor.
Standart oluşmuş.
Aynen öyle. Onun için aynı lezzeti yakalayabilirsiniz geldiğiniz zaman. Efendim bol olmuş az olmuş ona da takılmayın. Çünkü az istiyor. Yanındaki arkadaş tam istiyor. Bunun dublesini istiyor.
Hı hı.
Onda problem yok. Ne varsa biz döküyoruz zaten.
Ben şimdi Antalya'nın merkezinde oturuyorum. Burası biraz daha havalimanının civarında. Ama her yolum düştüğünde uğruyorum ve gerçekten Piyaz piyaz bayılırsınız yani, öyle söyleyeyim.
Resmen bir şurup yani.
Sen de buradasın her zaman. Senin muhabbet muhabbet etmek isteyen olursa Cihat abiyle de Cihat abinin muhabbetini de.
Ben hep buradayım, buradayım, buradayım. Aynen. Bazen e, düğün dümbele gidebiliyoruz. <laughs> Artık bizde iki yıl oldu, on iki yıl, yirmi yıl oldu diyen birbirimizi tanıyalı neredeyse on iki yıl petrolden bu yana kadar.
Hı hı hı. Evet evet. Eline sağlık.
Arada bir zaman ayırıyoruz çocuklarımızı artık. Kısacası sohbete bekliyoruz.
Çok iyi. Yani normalde iki üç kaşık tadımlık alayım gideyim diyordum ama sanırım bitireceğim. Burayı bitiriyoruz. Bir sonraki mekanda görüşürüz.
Teşekkürler.
Bu arada öyle bir yere geldik ki buranın şişleri olağanüstü. Kabak tatlısı olağanüstü. Acayip zevk alırsınız. Daha sonra burayı uzun uzun detaylı detaylı anlatacağım. Bir YouTube videosu yapacağım. Bugün konumuz piyaz. Bu şekilde servis ediliyor. Şöyle. Geçen sefer bir yerde bu piyazı ben karıştırdım diye ya mahvettim piyazı, karıştırılmaz dediniz ama karıştırmadan olur mu ya? Hepsini almak istiyorum. Burası soğanlı yapıyor bu arada. Bugün çok lezzetli şeyler yiyoruz. Bence piyazın şöyle bir güzelliği var. İçinde sirke, tahin, limon. O damağın acı, tatlı, tuzlu tarafını vuruyor. Aynı zamanda tahinin yağlılığı da damağı dolduruyor. Hani böyle e, kahvede falan gövdeli deriz ya, o gövdeli tarafa döndürüyor. Yumurta, fasulye, tahin, domates, soğan, maydanoz. Olağanüstü bir şeyin temel taşları. Burada da o sosu güzel yapmışlar. Şimdi bunun tadını çıkaralım. Üçüncü mekanda görüşürüz.
Geldik üçüncü piyazcımıza. Yine en çok tavsiye gelen yerlerden bir tanesi ki zira ben daha önce de burayı denemiştim ve çok beğenmiştim. Piyazı şöyle göstereyim. Fasulyesini, tahinini, sosunu, yumurtasını. Şuradan da alıyorum. Hı. İki yerde önemli bir detay vardı. Cihat'ta ve burada ılık. Fasulyesi biraz daha ılık. O da tahine. Başka bir şey söyleyemiyorum. Hakikaten oldukça iyi burası da. İnanılmaz dengeli bir sos ve çok iyi bir piyaz. Hı. Bayağı başarılı. Ya yola çıkarken dedim ki iki kaşık alsam iyi her birinde. Her birinde tamamını bitiriyoruz. Burayı da bitiririm. Bir sonraki piyazda görüşürüz. Ve beşinci, pardon dördüncü piyazımıza geldik. Yine böyle. Ünlü. Yine sizin çok tavsiye ettiğiniz yerlerden bir tanesi de burası. Şöyle karıştırayım. Bir tadına bakalım. Hmm. Bunun da yapısı biraz daha farklı. Farklı bir hissi var bunun ya, anlayamadım. Söyleyeceğim, dur. Hmm. Baharat dengesiyle ilgili. Şöyle limonu sıkalım şu tarafa. Şöyle.
Ekmek de banalım. Buranın da farklı bir tadı var. Hakikaten güzelmiş. Buraya uzun yıllar önce gelmiştim. Ee, yani iki bin on altı belki iki bin on yedi yılında altı yedi sene olmuş. Burası da iyi piyazcılardanmış. İyi ki yönlendirmişsiniz buraya. Tadını çıkaralım. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Antalya'daki en iyi piyazcıları gezmiş bulunuyoruz. Beşinci beğenmediği için, kriterlerimize uymadığı için onu kenarda tuttum. Dört tane yayınladım. Şimdi en çok tavsiye ettikleriniz arasında Cihat, Piyazcı Hüseyin, Şişçi Volkan ve Piyazcı Ahmet vardı. Bunların dışında mesela Topçu'yu koymuştunuz. Evet, Topçu çok güzel döneri vardı hatırlarsanız. Bir daha Topçu'ya gitmek istemedim. Farklı bir zamanda Topçu'yu komple bütün ürünlerini çekeceğiz. Mesela Dürümcü Cafer Usta vardı. Geçen sefer onu yayınlamıştım çok yakın zamanda. Zaten onun piyazı güzeldi. Onu da tekrar koymak istemedim. O piyaz da çok başarılıydı. Kapalı yolda bir de Antalya şiş piyaz vardı. Oraya da gitmedim. Çünkü oranın da piyazını ben daha önce yayınlamıştım. Ama oraya yine ayrı video çekmek istiyorum. Hakikaten orası çok güzel. Bugün kötü piyaz yemedik. Dördü de birbirinden güzel piyazlardı. Ağzım sulanıyor hala bu, bu kadar piyaz yememe rağmen. Gerçekten Antalya piyazını çok seviyorum. E, çok da lezzetli yapıyorlar. Dördü de. E, hani dersen ki hangisi biraz daha ön plandaydı? Çok minicik iki tane. Hüseyin'le, Piyazcı Hüseyin'le e, Köfteci Cihat. Bunların o tahindeki denge biraz daha yerindeydi. Böyle tam böyle kıvamındaydı. Benim damak tadıma göre bu arada. Ben daha yoğun tahin, daha böyle yağ seviyorum. Bu dengeyi tam korumuşlar. Dördü çok iyiydi. Ama Cihat'la Hüseyin sanki birazcık daha böyle ön planda gibi oldu. Yavaş yavaş da videoyu kapatacağım. Fiyatlar konusunda da yüz, yüz on, yüz yirmi civarında oynuyor. Cihat'ınki yüz yirmi idi. Volkan'ınki yüzdü. Diğerleri de yüz ondu yanılmıyorsam. O fiyatta, o fiyat dengesindeydi. Yavaş yavaş da videoyu sonlandıralım. Bundan sonraki seri hangisi olsun? Aşağıdaki yorumlara yazın. Videoyu beğenseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Ya şimdi bu, buranın önünde durduk. Yorumu yapıyoruz. Ne alaka diye soracaksınız. Burası bizim yeni dükkanımız. Benim Antalya'ya yerleşme sebebim Rome Coffee. İnşaatı biraz uzun sürdü. üç dört ay sürdü. Ama siz videoyu izlediğiniz saatlerde muhtemelen yavaş yavaş artık müşteri kabulüne başlamış olacağız. Ee, ve bura artık bizim ziyaret edebileceğiniz çok kaliteli kahveler, çok nitelikli kahveler içebileceğiniz, kruvasanlar yiyebileceğiniz, aynı zamanda şahane tatlar yiyeceğiniz dükkan haline dönüşecek. İlk şubemizi açıyoruz kısmet olursa. Buraya da sizleri bekleriz. Sevgiyle kalın.